Arkadaşlar selamlar, ben kaSım. Çok az kişinin tercih ettiği fakat turnuvalarda gerçekten oynaması meşhur olan bir oyun modu Kristal Taarruz. Aslında çok fazla kahraman yok. Birkaç tane kahraman var. Gerçekten Kristal Taarruz modunda çok iş yapıyor. Zaten onlarla beraber maç çok hızlı bitiyor. Hatta bazen takım bölüm maçlarına göre daha hızlı biten maçlar bile olabiliyor. O iki kahramandan biri Aleta, diğeri ise Shell. Hadi maçlara geçelim. Şu an maçtayım fakat oyunda bir F P S problemi olduğu için hemen oyundan çıkıp geri gireceğim. Şöyle de kahramanımızı seçelim. Hatta Shell oynayayım ilk başta. Çünkü Aleta bir nerf yedi. Aleta'nın kristale vurma hasarı düşürülmemiş olabilir. Yani sadece kritik hasar düşürüldü ama kristalde hala aynı şekilde güçlü olabilir. Bu arada rakibin kahramanları gerçekten çok iyi. Ve ben tek başıma girdim. Şu arkadaşı bir keselim abi. Direkt rakip base oynayabilirim. Zaten sadece shell'leri kaldı. Ultim geldim. Zaten direkt sallayacağım. Hadi ulti. Can çalmam olduğu için tabii o da çok fazla ediyor benim oynayışıma. Bir ulti geldi. Can çalmam lazım. Çok güzel. Çok güzel. Rakip bizi görmedi. Bir de Aleta kaldı. Neyse onunla uğraşmayacağım. Vurmaya devam abi. Nasıl eriyor şu an kristal görüyorsunuz. Eyvah eyvah. Bunun bombası var. Çok güzel. Mükemmel gidiyor şu an her şey. Takım da yardıma geldi. Glory soldan sıkıyor. Ona hiç aldırış etmeyeceğim. Vurmaya devam. Zaten ultime dönecek şimdi. Bir ulti geldi. Bizim can basan arkadaşımızdan. Hadi. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Hadi. iki x'teyiz. Var ya, o kadar çok vurdum ki. Yeteneğimi atmak zorundayım. Hadi. Hayır. Çok slow yedim. Mükemmel ya. Çok iyi. Yani bir buçuk dakikada bitti neredeyse. Belki daha kısa bir süre. O kadar hızlı bitiyor ki. Anlatamam. Eğer tabii iyi oynarsanız belli başlı kahramanlar var bu mod için. Çok hızlı bir şekilde. Yani çok fazla aldığım bir kill yok. Çok fazla tanklamamışım. Çok fazla vurmamışım. Ama yani kristal attığım hasarı görüyorsunuz. Fazla zorlandığımı da düşünmüyorum. Şuradan genel tablo hemen yüz seksen sekiz bin hasar kristale, yirmi altı bin tanklamışız ve on sekiz bin hasarımız var rakip takıma. Şu an tabii bir etkinlik olduğu için de gayet tatlı bir puan veriyor. Diğer maça geçelim. Bu sefer ise aleti aldım ve ikinci ultiye girdim. Bakalım ne kadar efektif olacak. Ne kadar rakibe hasar verebileceğiz. Buradan geçiliyor muydu? Evet, geçiliyormuş. Fazla oynadığım bir mod değil kristal bu arada. Rakiple uğraşmak yok abi. Canım azaldığı zaman direkt ultiye basacağım. Eyvah. Arkamda Shell var.
Şu an basabilirim. Rakip de bizim base'e vuruyor ama arkamda Skadi var. Destek veriyor. Tamam. Onlar da şu an bizim base'e vurmaya başladı. Şimdi Shell doğacak. Bir tık geri çıkalım. Soldan gelmeyi tercih etti arkadaş. Şuna bir indir. Eyvah, ne oluyor? Burada. Arkamdan da geldi biri. Full can, uğraşmaya gerek var mı? Bence yok. Devam. Devam. Şu an rakipteki yağ bizim base'e vuruyor ama hiçbir şey ifade etmez. Çünkü sen yağsın yani. yüz falan vuruyorsun. Benimki vuruşlarım burada daha değerli. Ultimizi basalım. Şöyle hiç sağ sol yapmaya gerek yok. Zaten hasarımız çok tatlı. Nerf yedi hala tabii, güçleştirme yedi ama hala iş yapıyor bence. Arkadaş saldı galiba oyunu. Ne oluyor şu an harbiden? Vurmaya devam, ultim geliyor. Shell'de olsa bile sorun değil. Hadi. Direkt basmayacağım ultiyi. Olabildiğince canımın azalmasını bekleyeceğim. Can basan Iris'leri de doğdu. Eyvah, destek gelmiş. Bir ulti lazım buraya ya. Hadi hadi, bitiyor bitiyor bitiyor. Bitti. Yani bir dakika kırk saniye falan bitti bu maçta. Ya iki de maçta bir buçuk dakikaya bitti. Toplam iki maç kazandım ve bu iki maç üç dakikada bitti. Siz hesap edin. Gerçekten çok hızlı süreler. <laughs> Yine skorumuz benziyor ama tabii Shell'de daha fazla vurmuştuk önceki maç. Rakip Kristal'e. Şöyle genel tabloya bakalım. yüz altmış beş bin rakip Kristal'e vurmuşuz. on yedi bin tanklamışız ve otuz altı bin de genel kahramanlara hasarımız var. Rakip takımdaki kahramanlara. Hızlı puan kasmak isteyenler için gerçekten ideal bir mod. Hemen hızlı hızlı kafa rahat bitiyor. Tabii benim sadece söylediğim kahramanlar alın. Onun harici diğer kahramanların pek iş yapacağını düşünmüyorum. üç girerseniz tabii ki de sizin de avantajınız olur bu durum. Teşekkürler arkadaşlar. Ben kaçtım. Herkese iyi günler.